Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emekti. Durursam bir daha kurtulamam. Ziyanı yok,gülüşü yeter bize. Yüreğim kaydıysa günah mı? Çamura saplansam yardıma gelir misin? Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi. Elinden tutuversem benimle gelir mi? Seninim işte, alıp götürsene beni. Elveda Asya, elveda Selvi Boylum Al yazmalım, elveda. Bitmemiş türküm benim. Diye biten bir filmin dile gelmez,kalbe şifa ruhlarıyla bir aradayız. Keşke sadece iki çift göz ve sadece iki muhteşem beden olsaydı sizi böyle sihirli kılan. Keşke sadece bakışarak konuşmanın değil, sizi kim görse bir fırtına ile alabora edecek kadar sarsıcı duygulara sahip olmanın kanıtı olmasaydınız. Keşke sizin bile belki anlamadığınız iki yarımın bütün olma haline bu kadar yakışmasaydınız. Ve keşke aradan neredeyse 50 yıl geçmesine rağmen yan yana geldiğimizde içimize harıl harıl yanan bir sobanın korlarını salmasaydınız. İkiniz de hayatlarınızda sadece rol gereği oynamamıştınız bence o müthiş senaryoları. Bir metin üzerinden ezberlenen figürlere nasıl bu kadar sahici ruh giydirilebilirdi ki siz birbiriniz için bu kadar özel olmasaydınız? Peki sizi izlerken başını başka yöne çevirenler oldu mu hiç? Cidden mümkün müydü bu kadar büyük bir ateş topu ile hemhal olmuş, ikiden bire geçmiş aşkı görmezlerken? Lütfen, haksızlık olur belki. Hiç rast geldiniz mi göz bebeklerinizin perdelerin ötesinden bile insanın ciğerini delmeden birbirine döndüğüne? Hiç başka bir çifte böylesi bir hayatın içinde denk geldiniz mi siz sizden başka? Aşkın senaryoların ötesinde gerçekliğine hayranlıkla teslim olduğunuz iki insansınız siz. Buğulu, mağrur ama sıcacık bakışlara sahip. Gözlerinin içinde insan algısının dahi sayısını bilemeyeceği duyguyu barındıran, kirpiklerinin her birine ayrı ayrı anlam yükleyen, tutkulu, deli dolu, naif, kışkırtıcı ama muazzam bir saygı hak edecek kadar özel bir karakter. Ve siyahın beyaza en çok yakıştığı zamanların en yakışıklı adamı. Gözleriyle karşısına çıkan herkesi hapsedecek kadar karakteristik biri olarak yaratılmış olsa bile bence Türkan Sultan'la birlikte bir başka aşk tanımı yarattılar bu fotoğraflar için. Kim bilir, belki de gerçekten aşıklardı birbirlerine. Belki biz hikaye gibiydi. Etkisini yıllarca taşıdık zihnimizde birlikte rol aldıkları tüm filmleri. Ama bana kalırsa onlar başka bir boyutta aktılar işte hayatı. Artık onları neyse tanımsız kılan büyülü haller, ben sadece her fotoğraflar için ayrı bir duygu seli yaşatan, eşsiz ruhlarına benzer bir hayat yaşadığım için aşığım belki de çift.
Geçtiği her yerde kokusunu bırakan, kahkahasıyla arşı inleten, merhametiyle insanlığına sıkı sıkı sarılmaya sebep olan, teklikte değil birlikte kıymet bulan, uyurken ve uyanıkken sevdiğini öte alemlere götürecek kadar yoğun ve derin anlamlı bir kadın olmak aşkıyla yakıştı. Kahvenin önünden şöyle bir salınıp geçerken, hayatı zamana değdirmeden dolduran, neşesiyle konuşup söylerken, etrafına gamdan kederi alan, insanın kalbinden her türlü güzelliği geçiren, mahallenin sevgilisi olup sesinin kadeh gibi çınladığı, penceresi yaz kış açıkken perdelerinden, evinden mis gibi kokuların yayıldığı, etekte rüzgar taşıyan Sebahat ablayı hatırladım. Ve camlarına vuran batan güneşin rengine duygularını yığmış, siyah meşin ceketiyle mahallenin afillisi, rakısını susuz içecek kadar büyük bir adamın Eşref abinin sevdiği. İkisi de sahipsizdi kendince. Neden bittiğini bilseler de aşklarının, kavuşmadan kaderlerine, şarkının hala devam ettiği bir yerler vardı. Evet, şu arkada gördüğünüz iki resim var ya, tam da onların önünde. İki koltuktan oluşan bir köşede, gökyüzü manzaralı bir yerde. Sevdiği insanın içtiği her şeyi eşitleyen kahve. Farkında olmadan dövüşecekler, sevişecekler. Koltukların altına girip dünyanın onca kirinden uzak, onca kederden uzak, usul usul boşluğa dalıp gidecekler hayallere. Ama asıl olan ne burada biliyor musunuz? Türkan Sultan'a bakarken, onun tüm ihtişamıyla yüzünü izlerken ona saygısızlık etmemekte insan. Kadir'e bakarken arkasını dönüp güzel adamsın be diyebiliyor insan. Dünya han, biz yolcu. Ve gelip geçici şu hayatın en korumasız alanı olan kalbimizde onlar gibi iki ruhun birbirini incitmemesi için çabalamaktayız. Madem seviyoruz onları bu kadar, derinlerde bize şahitlik etmelerini istiyoruz. Ama onları bir kenara atmayacağımızı da biliyoruz. Güzel çehreler hep birbirlerine bakacak. Şimdi onlar tebessümlerinde bir cennet saklıyorlar. E malum, yarasız insan yok, yarasını bilebilen insan var. Tesadüfleri seven aşkın bitmeyen hikayelerinin başrolünde bir Türkan Şoray bir Kadir İnanır oynamayacak belki. Belki başka gülüşler karışacak bütün ortalığa. Önemli değil. Önemli olan şurada taşıdığımız sevginin ila nihai nerede korunduğunu bilmek. Ben onu çok iyi biliyorum. Ve ona sonsuz hürmetlerimle, sonsuz sevgiyle var ol, can ol, Seda ol, yavrum. Hoşça kalın.